Arkadaşlar, e, Zula ile ilgili ilk videomla karşınızdayım. E, normalde ben bu oyunu iki bin on beşten beri oynuyorum açıkçası ve ilk çarım iki bin on yedide ban yedi. Ondan dolayı bu ikinci defa oyuna başlayışım. Bu ikinci çarım benim. Ya oyunu çok uzun süre oynamamdan dolayı hani oyun hakkında bilmediklerinizi ve merak ettiklerinizi videonun altında yorumlara sorabilirsiniz. E, seve seve cevaplayacağım bu sorularınızı. Ee, onun dışında videomuzun konusuna geçecek olursak Zula'ya ilk başlayan arkadaşlar için ben Zula paralı silahları tanıtacağım. Hani hangisini almalısınız tarzında bir önerilerde bulunacağım. Videomuza geçelim. Ee, ilk başta benim setlerimden başlayalım. Ee, ben z-, taarruz silahı olarak M altı L V R C kullanıyorum. Zula paralı silahlar arasında oldukça, e, diğer, diğerlerine nazaran daha iyi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ee, pazar marketten, e, özelliklerine bakacak olursak silahımızın. Silahımızın ilk başta göze çarpan özelliği hasarı otuz beş olması. Ee, bu özelliğin dolayı kafaya tek kurşun dahi yetiyor yani. Onun dışında sapma ve tepme değerleri M dört altmış sekiz ile çok yakın olduk-, olduğu için hani tepmesi kolay kontrol edilebilir bir silah. Te, şey, e, M dört altmış sekize oranla mesela tek dezavantajı sanırım atış hızı altı yüz olmasından dolayı M dört altmış sekizinki altı yüz elli olması lazım. Yok pardon, altı yüz yetmişmiş. Evet, altı yüz yetmiş. Onun dışında şarjör kapasitesi otuz mesela. E, artı basıldığı zaman daha iyi olabilir yani. Bir de özelleştirdiğimizde üstüne dürbün eklediğimizde, ki benimki de ekli, refleks dürbünü var üzerinde. E, sniper konusuna gelecek olursak ben açıkçası şimdiye kadar bir adam akıllı kullanılan bir sniper yok. Oyunun verdiği hediyeler veyahut da, e, kasadan çıkarttığım sniperları kullanıyorum. E, Kar doksan sekiz var şu an için elinde. on dört günü var sanırım bunun. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama o, e, keskin nişancılara bakacak olursak, e, Bora var. E, Zula parası alabileceğimiz tek sniper. Çünkü Dragunov ve M yirmi bir bunlar oto sniper oldukları için hani bunları tercih edebilirsiniz oto seven arkadaşlar, ama hani tek atmayı tek atmalı istiyorsanız tabii ki de Bora önereceğim. Ki zaten tek atan bir Bora var Zula parası satılan. E, Bora'nın hani hasar olarak yüz beş olması, e, e, tek atmaya, tek atmamasına sebep oluyor. Yani normal tek atması lazım ama A W P bile yüz yirmi beş hasarla, e, çelik yelekli birini dahi tek atamıyor. Ondan dolayı Bora hayli hayli tek atmıyor zaten. Ama onun dışında Bora'nın şöyle bir, e, avantajı var. E, belki işinize yarar bilmiyorum ama hareket hızı seksen dört. Bu birçok sniper'a oranla bayağı hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Mesela özellikle A W P ve, e, L on bir beş A üç elinizdeyken daha yavaş hareket ediyorsunuz. Özellikle C takın sanırım en hareket hızı en düşük silah, e, sniperlardan bu var, altmış altı. Ama Bora resmen, e, sanırım elinizde bıçak varmış gibi yani seksen dört olduğu için. Bayağı hızlı yani. Bunlar hareket hızınız yüksek.
E, Sniper'dan sonra size tabancaya geçmek istiyorum. Tabanca olarak size e, M dokuz yüz ikiyi önereceğim. Çünkü hem Zula paralı, yani al, yani şey Zula altın değil, hani al, aslında ilk başta Zula altın değil ama e, Zula bunu Zula paralı yaptı. Ondan dolayı size M dokuz yüz iki önereceğim. Hani Desert'in şey hali, Zula paralı hali gibi öyle düşünün. Çünkü hasarı otuz beş, yani M altı ile aynı neredeyse, yani bir taramalı tüfek kadar hasar var ve bu da aynı şekilde kafaya tek atıyor. Hani e, ben One Tap seviyorum diyorsanız bununla da oynayabilirsiniz. Hani ben gelişine rastgele sıkmak istiyorum diyorsanız da yine yani her türlü tercih edilebilir bir tabanca bu. Çünkü hasar otuz beş olmasından dolayı yani kafaya tek atıyor ve e, Deagle kadar hasar olmasa da yani Deagle'ın şöyle bir şeyi var, yani ateşleme hızı yavaş iki yüz on, bununki dört yüz, yani bu bayağı seri ateş ediyor. Yani Zula parası alabileceğiniz e, tabancalar arasında M dokuz iki öneriyorum. Zigana ve Glock on yedi e, gelecek olursak, Zigana e, hasarı yirmi beş olmasından dolayı hani kafaya tek atmıyor ama şarjör kapasitesi bayağı geniş, on beş, yani bunu tercih edebilirsiniz ondan dolayı. Glock on yedi ile aynı şekilde başta zağlıydı ama daha sonra Z P'li olmuş bir tabanca bu. E, tabancamızın şarjör kapasitesi on sekiz, yani bu da bayağı yüksek ve hasarı yirmi üç, e, hasarı biraz düşük yani. Tabii o kadar yüksek kapasiteli şarjöre karşı. Onun dışında e, Kırıkkale'ye hayatta önermiyorum çünkü bu Colt bin dokuz yüz on bir bile daha iyi yani. Ve bu oyunun baştan beri markette yer almasına rağmen bu tabancanın neden yer aldığını ben hala anlamış değilim. Çünkü şarjör kapasitesi Colt'a göre daha az ve hasarı daha az. Colt'un yirmi beşti hasarı. Luger P sıfır sekiz, e, bu tabancayı tam olarak kullandığımı hatırlamıyorum ama sanırım bir ara deme, deneme amaçlı aldığımı hatırlıyorum ve beğenmedim açıkçası. E, kapasitesi sekiz, e, ve aynı zamanda hasarı da yirmi altı düşük. O yüzden ben bunu açıkçası önermiyorum, yani bunu beğenmemiştim. E, bıçağa geçecek olursak, bıçak olarak size hançeri önereceğim. Zula paralı e, bıçaklar arasında hem gerek hasar olsun, gerek hareket hızı ve atış hızı olarak olsun, yani en iyisi bu duruyor. Önceki çarımda benim favori bıçağım dikiş tutmazdı ama e, hançer geldikten sonra artık bu benim e, favori bıçağım hançer oldu. Ki gerçi markete gelmeden önce e, Zula tarafından ara sıra hediye olarak veriliyordu ve ben bunu bayağı seviyordum. Diyorum keşke markete gelse de alsak diye. Onun dışında diğer bıçaklara gelecek olursak, e, yani beyzbol sopası ve satır ve de İngiliz anahtarı. Bu üçü aynı dönemde çıktı. Yani aynı yamayla beraber geldiler. Ama gördüğünüz üzere İngiliz anahtarı hatta bu ilk geldiğinde bıçak maçlarında bayağı bir korkulu rüyamız olmuştu. Çünkü elli hasarıyla bayağı tek atıyordu yani. Aranıyorum modlarında bile sağ tık tek atıyor yani, öyle söyleyeyim.
Onun dışında Atmaca, Atmaca'nın kapalı beta oyuncularında Atmaca K B T diye sınırsız bir şekilde versiyonu vardı. Bu C S G O oynayan arkadaşlar, e, ta, e, bilecektir belki ama şey bıçaklarda Fade skinini, yani solgun skin'i vardı yani K B T'lerde. Atmaca K B T yazıyordu hatta bıçağın üzerinde. Onun dışında e, bombaya gelecek olursak size M K iki önereceğim. E, C beşte kullanabilirsiniz ama ben C beş açıkçası sevmedim. E, hani menzili kısa ve bir de e, hani bıçak maçlarında gerçekten de çok sevmiyorum. Hani bıçak maçlarında bayağı tabiri caizse yani bir piçlik o, e, oluyor kullanması. Çünkü karşınızdaki adam bıçakla size tam gelirken siz onun üzerine C beş atıp öldürebiliyorsunuz ama onun dışında mesela normal modlarda C beş pek işe yarayacağını zannetmiyorum. Belki tuzak olarak kullanılabilir ama e, yani açıkçası menzili kısa ve ben bunu kontrol edilmesinden dolayı sevmiyorum pek. Hani direkt ben bombayı atayım sallayayım denk gelirse kim ölürse hesabındaysanız eğer siz de benim gibi bu şekilde düşünüyorsanız yani M K iki kullanmanızı tavsiye ederim. Ve de Zula parasıyla satıldığı için yani tek Zula parası satılan el bombası ve de şey hasarı yüz altmış, yani M X bire göre daha fazla ve artı basıldığında yüz altmış sekiz oluyor hasarı. Ben artı üç kullandığım için yüz altmış sekiz bende ve etkili menzili bende üç yüz otuz. Onun dışında e, size pompalı e, önerime gelecek olursak e, pompalılara bakalım. Pompalılarda size Spas'ı önereceğim. Çünkü bu Spas ilk geldiğinde Zula altını satılıyordu ve bayağı gözde bir pompalılardandı. Spas'ı Zula paralı yapmalarının sebebini tam olarak anlayamadım. Ama büyük ihtimal M dört Super doksanı Spas'a alternatif olarak getirdikleri için ya büyük ihtimal e, Spas'ı ondan dolayı Zula paralı yaptılar. Onun dışında Remington sekiz yüz yetmiş de ilk geldiğinde Zula altındaydı ve hasarı bayağı yüksek olduğu için tercih ediliyordu. Ama tek dezavantajı şuydu. Bunun e, şarjör kapasitesi bayağı az ve atış hızı da yavaş. Hani o bakımdan e, Remington sekiz yüz yetmiş şey yapmıyordu yani pek fazla tercih edilmiyordu ama tercih edenler de hasar için alıyordu. Nova ve M beşe gelecek olursak Nova'nın hasarı düşük ama e, şarjör kapasitesiyle atış hızı yüksek. M beşin de e, şarjörü az ama hasar yüksek. Öyle söyleyeyim ama e, eğer Zula parasıyla hani pompalı almak istiyorsanız M üçe alternatif yani onun yerine kullanabileceğim bir şeyler istiyorsanız yani Spas on iki gerçekten de çok iyi yani hem atış hızı olsun gerek e, hasar olsun. Her şekilde göz dolduruyor bu bayağı. Onun dışında çanta, çantama gelecek olursak e, kullandığım şey var, ekstralar var Zula paralı. yüzde on doldurma var. yüzde beş çelik yelek ve yüzde e, hızlı çıkartma yüzde on var. Açıkçası e, çelik yeleğin bayağı faydası oluyor çünkü sniper maçlarında özellikle tek yemiyorsunuz. Bazen A W P olsun, L on bir beş A üç olsun tek yemiyorsunuz o silahlardan. Hızlı doldurma ile hızlı silah çıkartmanın ben pek bir faydasını açıkçası göremiyorum. Yani gözle görülür bir faydası yok. Ama şu, e, salise farkı da olsa sanırım biraz faydası var gibi.
Ee, arkadaşlar ilk videom bu kadar. Ee, oyuna başlayacak ilk arkadaşlar için Zula paralı silah ve setler üzerine durdum açıkçası, kullanabileceğiniz şeyler olarak. Yani, e, arkadaşlar devamı gelecek videolarımın, e, özellikle oyun içi oynanışlar videosu olsun, e, sadece Zula değil diğer oyunlara dair de e, video getirtmeye çalışacağım. E, videomu izlediğiniz için teşekkürler. İlk videom bu kadar. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. E, merak ettiğiniz sorularda videonun altındaki yorumlarda yazabilirsiniz. İlgilenmeye çalışacağım hepinizle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.